Diana and Roma Family.
Vay!
Karton Otel'e hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün Karton Otel'de tatil yapacağız. Yaşasın. Hadi gidelim. Hadi. Merhaba.
Merhaba.
3 oda lütfen.
Tamam, kontrol edeyim. Sadece lüks, standart ve evcil hayvan odaları var.
Hangi odaları alacağız?
1, 2, 3. İşte geldiler. Şansınızı deneyin.
Tamam.
Kontrol edelim.
Harika fikir.
Benim standart.
Benim lüks. Yaşasın. Benim evcil hayvan. Oh.
Lütfen asansörü kullanın.
Hadi gidelim. Çok güzel görünüyor.
8. <laughs>
Vuhu! Olamaz. Asansör durdu.
Merak etme. Nasıl yardımcı olabilirim? Asansör durdu.
Yardım edin.
Ha? Yardım geliyor. Oliver, senin için bir iş var. Tamam. Hadi gidelim. Bozulmuş. Açıl susam açıl. Pembe. Mor. Mavi. Sarı. Turuncu. Oldu.
Yaşasın.
Yaşasın. Aferin. Rica ederim. <laughs>
Evet. Benim odam 1 numara.
Benim odam nerede? Benim odam 2 numara.
Ah, benim odam 3 numara. Ha? Bu parmak iziyle mi açılıyor? <gasps> Vay! <laughs> Vay, ne güzel bir manzara. Hı? Hı? Vay! Benim PlayStation'ım var. Evet, ben kazandım. <laughs> Vay, kasa mı? <gasps> Para. Ha? Bu çikolata. Nom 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 nom.
Ah. Odamı seviyorum.
Sıra bende. <laughs> Güzel oda. Karton terlik mi? Harika. Çok güzel. Oo, mini barım var. Hadi bakalım. Ha? Ne kadar? Çok pahalı. Ha? Bu da ne?
Oh.
Uy, dışarıda inşaat var.
Yardım edin! <laughs> Benim sıram. <laughs>
Miau.
Burada nasıl yaşayacağım? Burada yaşayan biri var mı? Merhaba. Hayır. Bu bir çizik mi? Kim yaptı bunu? Bu da ne böyle? Bu bir kedi. Sanırım acıkmış.
Öğle yemeği vakti.
Çok sıcak. <gasps> Klima. İşte. Aa, çok soğuk. <gasps> Ah, hayır. Çok sıcak. Mükemmel. <gasps> Buldum. Merhaba.
Merhaba.
Hey çocuklar, hadi odamda yemek yiyelim.
Tamam, geliyorum.
Ben varım. Evet. Hadi hadi.
Tamam.
<laughs>
Vay, en iyi oda senin.
PlayStation'ı mı var? Evet.
Bak.
<gasps> Vay, bozuk para alabilir miyim lütfen?
Evet, yakala.
Teşekkürler. Vay.
Vay, mini barın mı var?
Evet, ne istersen alabilirsin.
Teşekkürler.
Çocuklar, atıştırmalık sipariş edeceğim.
Yaşasın.
Nasıl yardımcı olabilirim? Atıştırmalık alabilir miyim? Hemen. Oliver, misafirler acıkmış.
Tamam. Hey. Merhaba.
Atıştırmalıklar geldi.
Yaşasın. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Yemeğin tadını çıkarın.
Hay aksi.
Sanırım biraz müzik gerek.
Woohoo! Woohoo!
<laughs> Gençler araba sürelim.
Yaşasın!
Yaşasın.
<laughs>
<laughs> Ha?
Vay!
Hadi gidelim.
Yaşasın!
Yaşasın. <laughs> Hadi, hadi, hadi. Ah! Ah, gel hadi.
Ay!
Ah, tamam. Yuhu!
Kontrol edelim. İşte. <gasps> Ay! Oh, hayır.
Hey, bu çok eğlenceli.
Mükemmel tatil için sağ olun. O kadar hızlı değil. Önce yıkılan odalar için ödeme yapın ve bozulan arabalar.
<gasps> Ama hiç paramız yok.
O zaman yaptığınız şeyi düzeltin.
Tamam.
Tamam.
Ah. Ah.
Aman tanrım.
Hadi temizliğe başlayalım. Oo. Şşş. Bitti. Yaşasın.
Yaşasın.
Hadi başlayalım.
Hadi. Uh-oh.
Bitti. Yaşasın.
Yaşasın.
Her şeyi onardık.
Harika. Bir dahaki sefere uslu durun.
Hoşça kal.
Hoşça kal. <laughs> Güle güle.
La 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 la. Ha? Bu da ne? Karton okul. Hadi bir bakalım.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Günaydın öğrenciler.
Kimya zamanı. Kimya dersine başlayalım. Tamam.
Tamam. <laughs>
Söylediklerimi tekrar edin. Hı hı.
Sahte bu.
Biz karton okulda böyle yapıyoruz.
Gerçek bir deney yapabilirim. Ha? <laughs> Hazır.
Buz.
Bu? Oh, bu ne? Soğuk mu? Evet, çok soğuk.
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Bu en iyi kimya dersi. Evet.
Evet.
Harika.
Bir sonraki ders. Beden eğitimi yapalım. Hadi. 1, 2, 3.
Evet. Ha? Bu bir kutu. Sana gerçek bir top göstereyim. Hadi. Ha?
Vay.
Futbol topu.
Evet.
Ha?
Deneyebilir miyim?
Tabii.
<laughs>
Hadi oynayalım.
Hadi. Ah evet. Yaşasın.
Yaşasın. Hadi basketbol oynayalım.
Evet. Yaşasın.
Yaşasın. Ha, ha.
Yuvarlak top çok garip. Ama çok havalı. Evet. Matematik dersi. 2 artı 2'nin kaç ettiğini kim bilebilir?
6. Ha?
Hayır, yanlış.
Oo.
1. Yanlış. 22. Özür dilerim ama doğru değil.
<gasps> Buldum. Benim sadece bir elmam var. Daha fazlası gerek. Arkadaşlar, elmanız var mı? <gasps> Evet. <laughs>
Evet. <laughs> Tadam.
Evet. İşte 2 elma artı 2 elma eşittir 1, 2, 3, 4. 4 elma. Yaşasın.
Yaşasın. Teşekkürler Roma.
Rica ederim.
<laughs>
Tırtıla bak.
Aa!
Aa!
Aa! Öğle yemeği vakti.
Merhaba.
Merhaba. Bugün ne istersin?
Neyin var?
Peki, bugün biraz makarnamız var, salatalık, domatesler ve brokoli.
Her şeyi istiyorum.
Harika seçim. Afiyet olsun.
Ha?
Yum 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 yum.
Tamam. Size katılabilir miyim?
Tabii.
Tabii. Harika. Bu karton. Elbette biz karton okuldayız.
La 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 la.
Gençler, benim gerçek yemeğim var.
Vay!
Vay!
Bu nedir?
Meyveler, kuru yemişler, kurabiyeler. Ne? Deneyebilirsiniz.
Tamam.
Afiyet olsun. Ha?
Nefis. Nefis.
Karton gıdadan daha iyi bir şey yoktur.
Yum yum. Biyoloji.
Bitkilerinizi getirdiniz mi? Ha?
Hı hı. Evet.
Onlara nasıl bakacağını biliyor musun? Çiçeklerin budanması gerek. Hey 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 hey.
Yaprakların yıkanması gerek. Sulanması gerek.
Çiçeklerin gerçek suya ihtiyacı var.
Ha?
<laughs> Çiçeğinizi sulamamı ister misiniz?
Tamam. <gasps> Aman tanrım çiçeğim.
Hay aksi. Su karton bitkiler için kötüdür.
Ha ha.
Roma, müdür seni görmek istiyor.
Ah hayır.
İçeri gel.
Merhaba.
Merhaba Roma. Okuldaki son başarılarınız hakkında her şeyi duydum. Biraz daha bizimle kalır mısın?
Benim dünyamda yapmam gereken çok şey var. Bu yüzden gitmeliyim. Evet. Bugünlük bu kadar yeter.